Aslında e, tek forvet oynamayı severim, çift forvetle oynamayı severim. E, Fransa'da bana böyle bir etiket e, koydular maalesef. E, bana, yani benim diyorlar her zaman çift forvet oynayan bir futbolcusun. Yani tek forvet oynayamazsın diyorlar bana Fransa'da. Çünkü ilk e, profesyonel yılımda e, çift forvet oynadık, 4-4-2 oynadık, 24 tane gol attım. Ondan sonra e, çift, e, tek forvet oynadım, biraz zor e, dönemler yaşadım. Benim için hiç fark etmez. Geçen sene dediğim gibi 20 tane gol attım, tek forvet oynadım. Benim için hiç problem değil. Ama çift forvet oynarken tabii ki bana Maxi defans arkası koşuyla bana alan yaratıyor. Ben de ona alan yaratmak istiyorum. Ama Üçlü oynadı. Güçlü de farklı bir şey. Ama çift forvet oynarken tabii ki çok yakın oynamamız lazım, yardımcı olmamız lazım. Ben bu maçta ben iki gol attım. Belki sonraki maçta Maxi iki gol atır. Yani. Forvet için çift oynamak, e, nasıl diyeyim, e, İşimizi basitleşiyor ara sıra yani kolaylaştırıyor. Mesela Maxi ara sıra maxi boş kalacak, ben kalenin önünde olacağım, ben boş kalacağım, maxi kalenin önünde olacak. Yani e, sisteme göre, e, animasyona göre farklı bir şeyler var ama yani ben çift pek hiç fark etmez. En iyi şekilde bitirmek istiyoruz Ligi tabii ki. Bütün maçları kazanmak istiyoruz. Hatta bu Fener maçı tabii ki bizim için, camia için çok önemli bir maç. Ee, tabii ki e, benim için özel özel bir maç tabii ki. ben Fener maçına hiç gol atmadım. Bu maçı da inşallah en iyi şekilde e, değerlendiririz. E, zor bir maç. Çok iyi bir takım, çok iyi bir rakip. E, ligin en iyi takımlardan biri ama e, taraftarımız için camiye için en iyi şekilde e, oynamamız lazım bu maçı hani Kadıköy'de kazanmamız lazım yüzde bence yani çok önemli bir maç en azından taraftarımız için bu zor sezonda bir e, onlar için bir hediye olur inşallah ilk ya, bu bakar zaten herkes biliyor onları çok iyi forvetler tabii ki e, yani ben beğendiğim bir forvet var bu sene fazla süreç alamadı galiba Muhammed abi muhabbet demiş çok beğeniyorum o stili böyle biraz benzer bir stil bence böyle uzun boylu değil son uçları bitiricilik iyi onu çok beğeniyorum yani gerçekten bu sene de sove de var Ankara gücünün forveti çok Hı -hı. kuvvetli çok iyi bir forvet ya bu sene Valencia da var. Bu geçen sene gol kara oldu. 20 golle. Bu sene Valencia galiba 27, 28 tane golü var. Bu sene e, forvetler daha yetenekli galiba. E, yani bütün ligin bütün forvetleri iyi bence. E, Maxi de var. Çok e, yetenekli, çok kaliteli bir forvet. Ama bence bu sene evet Dikard.